Evet, hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle düzeltme işareti, inceltme işareti ya da halk arasında bilinen adıyla şapka, noktalama işaretlerinden şapkayı göreceğiz arkadaşlar. Şimdi çok sık karşılaştığımız bir şey var aslında. Hocam şapkalar kalkmadı mı? Şapkalar kullanımda mı hala? Arkadaşlar Türk Dil Kurumu'nun tarihinde şapkaların kaldırılması diye bir şey söz konusu değildir. Bu oldukça işimize yarayan bir noktalama işaretidir. Unutmuyoruz. Şimdi bunun gördüğünüz gibi 4 tane çok önemli kuralı var arkadaşlar. Hadi hep birlikte başlayalım. Düzeltme işaretini, şapkayı nerelerde kullanıyoruz? 1. Yazımı karışmasın diye kullanıyoruz bazı kelimeler. Biliyorsunuz hala mı yoksa hala mı arkadaşlar? Bunlar aynı kelimeler değil. Siz bunlara zaten sesteş de diyemezsiniz. Bakın bunlar başka harflerle yazılıyor arkadaşlar. Ya da yar kelimesiyle yar değil mi? Bu uçurum olan budur. Sevgili olan budur arkadaşlar. Ya da bir diğer örnek işte kar mıdır yoksa kar mıdır? Hal mıdır? Hal midir? Bunları birbirinden ayırmanız gerekiyor. Bir örnek daha verip burayı bitirelim. Adet midir yoksa adet midir? Değil mi arkadaşlar? Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Demek ki neymiş? Yazım karışmaması için kullanmalıyız. Bu bir. İkincisi, G ve K'den sonra arkadaşlar mutlaka kullanmalısınız. Ne zaman? Ama ince A, ince A, ince U geliyorsa mutlaka şapkayı koymak zorundasınız. Örneğin bir söyleyin bakalım. Kalıt mı diyorsunuz, kağıt mı diyorsunuz? Evet, kağıt diyorsunuz. Demek ki şapkayı koymak zorundasınız. Eğer siz bunu, buradaki harfi normal A şeklinde şapkasız yazarsanız bir yazım yanlışı yapmış olursunuz, unutmayın. Hatta Türk Dil Kurumu'nun Güncel Türkçe Sözlüğü'nün arkadaşlar online internetteki sitesine girin. Kağıt yazın, normal A harfine basın klavyenizden. Normal A, şapka koymayın. Aradığınız kriterlere uygun sözcük bulunamadı diyecektir size. Çünkü öyle bir kelimeyi sözlük tanımıyor arkadaşlar. Bu kağıt değil kağıttır. Tıpkı kase örneğinde olduğu gibi, tıpkı karargah örneğinde, namazgah örneğinde, kıblegah örneğinde olduğu gibi arkadaşlar. Hocam bütün K'lerden G'lerden sonra gelen A'ları ince mi yazalım? Hayır arkadaşlar. İşte kalem diyorsunuz değil mi? Kalem. Evet. Bakın buradaki A ince olmadığı için sizin burada bunu kullanmanıza gerek yok. Kullanırsanız zaten yanlış olur. Ama arkadaşlar Ah. Gavur değil değil mi arkadaşlar? Nedir o kelime? Gavurdur. Evet, buradaki G'den sonra geldiği için mecbursunuz. K'den sonra geldiği zaman mecburen şapkalı olanları kullanmak zorundasınız. Ne için? İnce A, ince U için. Gelelim 3 numaralı kuralımıza. Bir de L harfimiz var. Bakın 3 tane harf arkadaşlar. G, K, 3. harfimiz L harfi. Ama L harfinin de L harfinden sonra geleni ne zaman kullanıyoruz? Sadece özel isimler için kullanıyoruz arkadaşlar bunu. Örneğin şöyle bir cümle yazacak olsak. Arkadaşım Lale. Evet, arkadaşım Lale. Bakın L'den sonra ince bir A geldi. Lale değil değil mi? Lale. Arkadaşım Lale bize Lale getirdi dersem, aklınızda kalması için bu şekilde bir örnek düşündük. Arkadaşım Lale, özel isim bakın L büyük. O zaman kullanacaksınız. Ama bize Lale getirdi derken kullanmanıza gerek yok. Kullanırsanız yazım yanlışı olur. Başka hangi isimler var arkadaşlar bununla ilgili? Değil mi? Türk filmlerinde çok kullanılan Nalan gibi arkadaşlar. Ya da Çanakkale'nin bir ilçesi Lapseki gibi. Ama mesela laiklikten bahsediyoruz değil mi? Laiklik diyoruz arkadaşlar. Özel bir isim mi? Değil. O zaman koymanıza gerek yok. Başa dönelim, bir de hatırlatalım. G ve K'den sonra muhtaçsınız, mecbursunuz arkadaşlar. Bir seçeneğiniz yok. Ama L'de ise sadece özel isimlerde kullanıyorsunuz. Özel isim olmadığında kullanmanız yanlış olur. Şimdi gelelim burada yıldızla da belirttiğim gibi en önemli kısma arkadaşlar. Şimdi dilimizde biliyorsunuz bir i hali var. Bir iyelik eki olan i, i var. Bir de sıfat yapan i, i var arkadaşlar. Örneğin siz İslam dini dediğiniz zaman bakın bu iyelik ekidir arkadaşlar. Bu dini herkes öğrenmeli dediğimde arkadaşlar. Bu dini herkes öğrenmeli dediğim zaman bakın bu da i hali. Birincisi iyelik eki, ikincisi i hali, üçüncüsünü yazıyorum şimdi arkadaşlar. Ne diyorum mesela? Dini eserler okumalısın.
İslam dinini yakından tanımak istiyorsan dini eserler okumalısın. Bakın arkadaşlar bunun neyi var? Bir iyelik eki olanı var. Bir ihali olanı var. Bir de işte sıfat yapanı var. Eğer sıfat yapanı iyi hali mi iyelik mi olduğundan ayırmak zorundaysanız şapkayı kullanmak mecburiyetindesiniz. İşte şimdi gelelim size sorulabilecek olana. Peki hocam siyasi derken şapka koymama gerek var mı? Arkadaşlar siyasi derken sanki şapka varmış gibi okunur ama şapka koymak yanlış olur. Neden? Çünkü siyasi diye dilinizde başka bir kelime yok arkadaşlar. Bir düşünün, siyasi tartışma, işte değil mi? Siyasi münakaşalar, siyasi fikirler. Bakın bunun sıfat olmayanı yok. Demek ki burada diğeriyle karışma ihtimali olmadığı için burada şapka koymanıza gerek yok. Ya da maddi mesela arkadaşlar. Ya da manevi. Bakın gördünüz mü? Manevi diyoruz. Mesela manevi dünyası çöküntü halinde dediğimiz zaman siz burada i'nin arkadaşlar şapkalıymış gibi okunduğunun farkındasınız ama dilinizde başka bir manevi diye bir kelime olmadığı için, tek bir tane manevi olduğu için, yani buradaki i'nin iyelik eki cinsi yoktur. İ hali formu yoktur. Sadece sıfat yapan olduğu için bunu arkadaşlar şapkayla belirtmenize gerek yoktur. Ama şurayı isterseniz kısaca bir siz yazmışsınızdır. Şurayı silip başka bir örnekle burayı arkadaşlar size açıklayalım. Bir örnek daha verelim. Şimdi ne dedim arkadaşlar? Türk tarihi dedik değil mi? Türk tarihi. Türklerin tarihi. Bakın iyelik ekim var. Dedim ki ben tarihi severim. Gerçekten de çok severim. Tarihi. İsmin iyi hali arkadaşlar. Bir de ne var? Tarihi eserlerimize sahip çıkmalıyız. Nasıl eserler? Tarihi eserler. Bakın iyelik cinsi var, iyi hali cinsi var, sıfat olan cinsi var. Demek ki bunun sıfat olanını diğerlerinden ayırmam lazım. Ama siyasi, maddi, manevi dediğim zaman arkadaşlar bunların herhangi bir şekilde iyi hali, iyelik eki cinsleri olmadığı için, sadece sıfat şekilleri olduğu için şapka koymama gerek yoktur.